İşte ben bir gün buradayım, bir gün oradayım tarzı bir yapı oluşmuyor. O yapı ancak meslekte bir 5 ya da 10 yılını doldurduğunuz süre boyunca işte artık biraz purple takım kavramına aşina olup o takımı ortaya çıkarabiliyorsunuz. Bizim yaklaşık olarak bir 20 kişilik bir ekibimiz var. Bu ekipte 10-10 ayrılmış durumdayız. Biraz kırmızı takımdan söz edeyim size. Kırmızı takım olarak çoğunlukla işte müşterilerin kapsamlarını çıkarıyoruz. Bu kapsamlar ne demek? Örneğin işte Dicle Üniversitesi dediğimiz zaman Dicle Üniversitesi'ni ele alan bir kırmızı takım üyesi sadece siber güvenlik alanında, yani bilişim alanındaki aktivitelerini tek baz almıyor. İşte üniversitenin konumunu baz alıyor, üniversitenin işte çalışan kişilerini baz alıyor, üniversitenin iştiraki ortaklarını baz alıyor. Çünkü bildiğiniz gibi yani bir yere sızmaya çalıştığınız zaman, örneğin bunu bir site olarak düşünün. Bu site dediğim gerçek bir site düşünün mesela. Diyelim ki 4 bloklu bir site var. Sitenin kapısında güvenlik var. Bu güvenliği aşmanın bazı noktaları oluyor işte. Ya sitede oturursunuz ya da sitede oturan birini tanırsınız ya da o siteye bir hizmet götüren biri olursunuz. Kırmızı takımın tek amacı işte buradaki güvenliği aşabilmek. Siber güvenlik yeteneklerimizi kullanmamız ve buradaki günlük sosyal hayattaki becerilerimizle birlikte buradaki güvenliği atlatmak için güvenli bir sosyal mühendislik saldırısı yapmamız gerekiyordu. Sabah 8'de çalışan gibi kurumun kapısına gittik. Kapıya dayandık. İçeride güvenlik bizi bekliyor. Kime geldiniz? Herhangi bir isim verdik. Tabii bu ismi daha önce işte internetteki açık kaynaklar üzerinden, örneğin LinkedIn ya da Twitter ya da kurumun kendi sitesi üzerinden topladığımız kişi datalarından yola çıkarak şu kişinin yanına geldik dedik. Daha sonra tamam o kişi arayacağım dedi. O sırada hemen biz telefonumuzu çıkardık. Adamı aramaya başladık. Çünkü güvenliğin ona ulaşmaması gerekiyordu. Adama tam ulaştık, telefonu açtık, kapattık. Bir daha aradık, açtık. Güvenlik bekleyin dedi, ulaşamıyorum. Sonra adam aşağı indi, aa merhaba falan el salladık. O sırada güvenlik bize kartları teslim etti. Tanıdığımızı düşündü falan.